Amine annemiz doğum esnasında şöyle buyuruyor. Birdenbire odayı nur kapladı. Dört tane, beş tane kız geldi. Müthiş böyle nur, nurani varlıklar. Siz kimsiniz deyince ben Meryem'im, ben Asiye'yim, Firavun'un eşi Asiye annemiz. Ben Havva'yım, ben Sare'yim. Hepsi gelmişler. Bu nurani varlığı görmeden edemedik diyorlar. Orada odada hazır bulunuyorlar doğum, doğumunda yani doğduktan sonra Peygamber Efendimiz. Kim kaçırır ya? Kim kaçırır ki değil mi? Peygamber Efendimiz gibi bir nurani varlık doğacak da kim kaçıracak? Ama kaçırdılar. Ebu Cehil kaçırdı. Ümeyye bin Halef kaçırdı. Ebu Leheb kaçırdı. Amcası kaçırdı yani. Bir de üstelik amcası. Bak demek ki o zaman yaşasan bazen şöyle derler. Ya Peygamber Efendimizin zamanında yaşasaydık öyle müslüman olurdum ki. E, Ebu Cehil de yaşadı, müslüman olamadı ama senin şu anda fırsatın daha çok, daha çok ya. O zaman müslüman olmak ne kadar zordu biliyor musun? Ne kadar zordu. Bir müslüman oldum deyince adamı yatırıyorlardı kızgın güneşe. Sırtını dağılıyorlardı. Habbab bin Eret, Hazreti Ömer buyuruyor ki ey Habbab, şu İslam'ın ilk döneminde neler yapıldı bize bir anlatsana deyince anlatmıyor hiçbir şey. Sadece şöyle sırtını yukarıya doğru çekiyor. Sırtının yarısı yok. Sırtının yarısı yok. Sırtının yarısı yok ya. Vücudun yarısı yok. Sümeyye annemiz değil mi? Dört tarafından böyle çektiriyorlar. Dört parça ayırıyorlar ya. O nasıl bir eziyet? Yani o zaman müslüman olmak kolay mıydı ya? Bu zaman daha kolay. Şimdi daha kolay. En kolay zamandayız. Hep diyorlar ya ahir zaman şöyle kötü böyle. Ya kardeşim sana kim diyor, kim müslüman olma diyor. Kim Kur'an okuma diyor. Kim namaz kılma diyor. Var mı diyen? Var mı kimseye diyen? Yok.
العفو الرؤوف.